İyi akşamlar sevgili akrep burçları ve yükseleni akrep burcu olanlar, bakalım. Önümüzdeki günlerde sizleri neler bekliyor diyor ve hemen başlıyoruz arkadaşlar. <clears throat> Bakın burada birilerinin, bakın dua ediyor resmen. Elinde bir meşale gelen bir habere büyük bir muradına erdiğini görüyorum birilerinin. Kafasında bazılarının soru işaretleri olduğunu görüyorum. Her ne ise o soru işaretleri tamamen yersiz. Sıkıntılarınız sevinç gözyaşlarına dönüşecek. Gelen haberlerle birlikte bir anda aydınlığa çıkabilirsiniz. Yalnız sağlığınıza dikkat edin arkadaşlar. Sanki bazılarının böyle, bakın şurada birinin yattığını görüyorum. Böyle küçük küçük üşütmedir ya da salgın gibidir bilmiyorum. Ama böyle sağlığınıza dikkat edin. Bir de bazılarının enerjisinin düşmüş olduğunu görüyorum. Yaşadığı sıkıntılardan olsa gerek büyük bir ihtimalle. Ama inşallah önümüzdeki günler ve haftaların içerisinde bir şeyler veya bütün sorunlar çözülecek. Şu yoncayı görüyor musunuz? Yonca şans demektir. Sanki bu dönem şansınızın birdenbire açıldığına şahit olacaksınız arkadaşlar. Yine söylüyorum, nereden haber bekliyorsanız aldığınız haberler size çok iyi gelecek ve hatta o gelen haberlerle bazılarının hem de çok büyük muratlarına erdiklerini görüyorum. Silah çıkmış. Tüfek, silah, ses, hayatınıza ses getirecek ve sizin için çok önemli haberler büyük bir ihtimalle. Gerek iş, devlet kapısı, iş alma, işe girme. Çünkü açılan da kapılar görüyorum burada ki kocaman bir balık. Burada da yine bir kapının açıldığını, kapının ağzında kocaman yine bir balığın olduğunu. Yani bu demek oluyor ki rızk kapınız açılmış. Eğer ki işle alakalı beklediğiniz haberler var ise gelen haberler aydınlık görünüyor. Kaplumbağa çıkmış. Bu dönem birilerinin böyle bir ev değişikliği ya da eşya değişikliği de olabilir arkadaşlar. Evle alakalı her ne gibi planları var ise ev alma, satma, değiştirme ya da ev yenileme gibi bu istekleriniz de yakın zaman içerisinde gerçekleşecek diyorum. Burada bir kucaklaşma var. Sanki nereden kimi bekliyorsanız uzaklardan beklediğiniz, belki yurt dışı, belki sizler geliyorsunuz uzaklardan bir yerlere ya da birileri size uzaklardan geliyor. Yani bir kavuşma, bir sarılma görüyorum. Beklediğiniz kişiler, özlediğiniz kişilerle kavuşmalar olacak. Şurada bir dağ, dağın üzerinde yılan çıkmış. Yani dağ amaç demektir. Epeydir amacınıza ulaşabilmek için hep karşınıza engeller çıkmış. Artık bu engelleri aşıyorsunuz.
O kadar mücadele verdiniz ki inşallah engelleri aşıp muradınıza erdiğinizi görüyorum arkadaşlar. Şurada da 3 ayrı göz aydını var bakın. Kurulan hayaller birer birer, birer birer gerçekleşiyor. Hayatınızdan da sanki böyle gereksiz her ne var ise, gerek eşya gerek arkadaş, çevrenizdeki insanlar, insan yani. Böyle bir temizlik yaptığınızı görüyorum. Hayatınızdan gitmesi gereken her şey artık böyle bir bırakıyorsunuz, salıyorsunuz, bir rahatlıyorsunuz. Enerjinizin de o şekilde yükseldiğini görüyorum. Bir yıldız resmen sizin için parlayacak. O enerjiniz o kadar çok düşükmüş ki birdenbire enerjiniz yükseliyor ve yıldızınızın parladığını görüyorum arkadaşlar. İnşallah Allah'ım iyilik, sağlık versin öncelik tabii ki de. Maddi, manevi her işiniz rast gelsin. İnşallah. Birileri büyük hayal kırıklığına uğramış. Aşkla alakalı, sevgiyle alakalı dua ediyorlar. Çünkü çok üzülmüşler büyük bir ihtimalle. Dualarınız kabul oluyor. Her kimse sizi hayal kırıklığına uğratan kişi ahınızı alıyor ve geri geliyor diyorum. Hem de mutlulukla geliyor. Mahcubiyetle geldiğine. Bir sürpriz, büyük bir mucize ile karşılaşıyorsunuz. Gelmesi imkansız gibi gördüğünüz sevdikleriniz bile ya da aşık olduklarınız ya da sevdiğiniz kişiler geliyor. Hatta mutluluk getiriyor gelirken, bir şeyler resmiyete dökülebilir arkadaşlar. Bazılarının kendi imparatorluğunu kurmak gibi beklentisi, düşüncesi var. Bir yerlerden para bekliyorlar herhalde. Bir anda başınıza talih kuşu konabilir. Bakın imparator ve imparatoriçe. Gerçekten hani böyle bir imkansız gibi bir şey ya da çoktandır beklediğiniz bir para da olabilir. Bilmiyorum. Allah sebep versin. Her neyse o istediğiniz ya da düşündüğünüz işle alakalı bir anda gerçek olabilir. Ayın sonları, giren ayın ilk günleri, ilk haftalarıyla birlikte güneş gibi doğacaksınız. Ve artık muradınıza eriyorsunuz. Artık gözyaşınızın dindiğini görüyorum. O kadar çok ağlamış, o kadar çok gözyaşı akıtmışsınız ki ne. O kadar çok incinmişsiniz ki bazıları böyle nefes bile alamıyor artık. Hani yorulmuş, emek vermekten, mücadele vermekten yorulmuş. Ama artık acılar diniyor. Gözyaşları tükeniyor diyorum. Muradınıza eriyorsunuz. Kurban olduğum Allah dualarınıza yanıt verecek. Her neyse beklentileriniz bir anda gerek aşk gerek işle alakalı bir anda gerçekleşecek diyorum.
Kimi yöneticilik bekliyor, gerçekleşir, kimi iş bekliyor, kimi de yuva kurmak istiyor. Bütün hayatınızdaki o belirsizlikler ortadan kalkıyor, kargaşalar ortadan kalkıyor ve bir anda güneş doğuyor, aydınlığa çıkacaksınız. Ve yine aynı şeyi söylüyorum, beklediğiniz kişilerin de sizlere döndüğünü, hayatında kimse olmayanların aniden gelen bir ya bir yoldan geliyor ya siz gidiyorsunuz yollara. Her ne ise yoldan, uzaklardan gelen birileriyle büyük bir aşkın içerisine girebilirsiniz arkadaşlar diyorum. Ve bir anda ciddiyete dönüşebilir bu aşklarda inşallah. Allah sebep versin. 10. ayın içerisinde mahkemelik durumları, beklentileri, davaları olanların da artık davanın sonunda bir kutlama, adalet yerini buluyor. İftiraya mı uğradınız ya da her neyse mahkemelik davalarınız, sizi yıpratan, sizi sıkıntıya sokan adalet yerini buluyor ve kutlama görünüyor. Yani büyük mucize, büyük sürprizler. Birileri de sanki çocuk istiyor. İkiz olma ihtimali çok yüksek. Yine söylüyorum, kısmetiniz açılıyor artık. Sanki artık hayatınız böyle hep böyle şu son dönemde olumsuzluk, olumsuzluk. Bir anda tüm sorunlar bitiyor. Hayaller gerçek oluyor. Ve her ne ise imkansız gibi görünen şeyler ve şu an bir yaşadığınız şu son sıkıntılar bir oluşum gibi düşünün. Sanki bir oluşum, hani bir bebek böyle bir bebek anne karnı cenin ve bir anda o bebek doğuyor gibi düşünün. Bunu aynı zamanda oraya da yordum ben. Bu önümüzdeki hafta içerisinde sanki böyle o bebek doğuyor ve bir rahatlama, bir ferahlama, enerjinizde bir yükselme, hayallerin böyle bir bir gerçek olduğuna yakında sizler de şahit olacaksınız arkadaşlar. Allah'a emanet ediyorum sizlere. Hayırlı geceler diliyorum ve hoşça kalın.